Hukuki Haklarım programından merhaba. Bu programda işçinin çalıştığı iş yerinin tümünün veya bir bölümünün devri halinde işçinin kıdem tazminatı ve diğer işçilik alacaklarından hangi işveren sorumludur konusuna değineceğim. İş yerinin veya bir bölümünün devri, İş Yasası'nın altıncı maddesinde düzenlenmiştir. Bu maddeye göre iş yeri veya iş yerinin bir bölümü hukuki bir işleme dayalı olarak başka birine devredildiğinde devir tarihinde iş yerinde veya bir bölümünde mevcut olan iş sözleşmeleri bütün hak ve borçları ile birlikte devralana geçer. Devralan işveren işçinin hizmet süresinin esas alındığı haklarda işçinin devreden işveren yanında işe başladığı tarihe göre işlem yapmakla yükümlüdür. Yani işçinin tazminatları ve işçilik alacakları hesaplanırken eski işverenin yanında işe başlama tarihi baz alınarak yapılır. Tabii aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Devreden yani eski işverenin sorumluluğu ortadan kalkar mı? Hayır, eski işverenin sorumluluğu ortadan kalkmaz. Yani devirden önce doğmuş olan ve devir tarihinde ödenmesi gereken borçlardan devreden ve devralan işveren birlikte sorumludurlar. Peki iş yerini yeni devralanın sorumluluğu ne zamana kadar sürecektir? Yasaya göre devreden işverenin sorumluluğu devir tarihinden itibaren iki yıl ile sınırlıdır. Devir tarihinin üzerinden iki yıl geçtikten sonra eski iş yeri sahibinin borçlarından sorumluluğu ortadan kalkar. Fakat bu maddede belirtilen birlikte sorumluluk hali, tüzel kişiliğin birleşme veya katılma ya da türünün değişmesiyle sona erme halinde uygulanmaz. Peki iş yerini devreden ya da devralan işveren sırf iş yerinin devri nedeni ile işçinin iş sözleşmesini feshedebilir mi? Hayır, devreden veya devralan işveren iş sözleşmesini sırf iş yerinin veya iş yerinin bir bölümünün devrinden dolayı feshedemez. Aynı şekilde devir işçi yönünden fesih için haklı sebep oluşturmaz. Yani işçi de iş yerinin devri sebebiyle işten ayrılma hakkına sahip değildir. Ayrıldığı takdirde kıdem tazminatına hak kazanamaz. Fakat devreden veya devralan işverenin ekonomik ve teknolojik sebeplerin yahut iş organizasyonu değişikliğini, değişikliğinin gerekli kıldığı fesih hakları veya işçi ve işverenlerin haklı sebeplerden derhal fesih hakları her zaman mevcuttur, saklıdır.
Peki iflas dolayısıyla mal varlığının tasfiyesi sonucu iş yerinin veya bir bölümünün başkasına devri halinde sorumluluk yine devam eder mi? Hayır, böyle bir durumda iş yasasının altıncı maddesi uygulanmaz. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.